Herkese merhaba arkadaşlar. Bogdan'dan sonra ben sonrasında Erçil Hatun için gireceğimizi söylemiştik. Yani bugünkü videomuz cazibe ile ilgili olacak. Erçil Hatun'u almayı deneyeceğiz. Ee, hemen şöyle rakiplerimize bakalım arkadaşlar. Birinci sırada altı bin dokuz yüz elli beş ile V I P yedi bir arkadaş var. Samimiyeti gayet iyi ve devlet gücü de gayet iyi. İkinci sırada Rus bir arkadaş sanırım. V I P dokuz arkadaşlar. Devlet gücü falan, samimiyeti de iyi. E, üçüncü sırada kim var? Üçüncü sırada da V I P altı bir arkadaş var. Şimdi onun öncesinde cazibe nasıl hesaplanır arkadaşlar? E, önce onu anlatacağım. Daha sonra cazibelerimizi kullanacağız arkadaşlar. Peki ne kadar birikimimiz var? E, ben yaptığım hesaplara göre altmış dört bin civarında bir birikimimiz var arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. E, geçenki cazibe etkinliğinde, yani cariye tecrübesi etkinliğinde on bin samimiyet e, kullanmıştım arkadaşlar. Yani şu ana kadar bu e, Erçil Hatun kırk sekiz bin cazibeye gitmişler. Fazla buldum cazibeyi. O yüzden oraya kullandım ödülleri almak için. Ve şöyle göstereyim. Ben artık şeyi geliştirdim. Ilgaz Hatun'un gelişimini bitirdim. Jansere Hatun için kullanacağım cazibelerimi. Görüyorsunuz burada on iki bin beş yüz, iki bin beş yüz zaten gelen cazibesi vardı. on bin cazibe bu Jansere Hatun için bastım. Ve geri kalanları birazdan kullanacağız arkadaşlar. Gerekirse ilk Eftalyan videoda e, samimiyet nasıl hesaplanır adlı videoda onu izleyenler bilir zaten. Şurada da hemen bağlantısını bırakacağım. İzlemeyenler oradan izleyebilir. Şimdi arkadaşlar cazibe şeyi de hesaplaması da diğer samimiyet hesaplaması gibi aynı. Yani her şeyi aynı olacak. Mesela burada nasıl hesaplıyorduk? Mesela direktmen bunlar kesin olan şeyler ya, sonuçlar ya. Bunlarda nasıl hesaplıyorduk? Yine aynısı olacak. İzlemeyenler oradan izleyebilirler. Ama ben yine de anlatacağım burada nasıl hesaplandığıyla ilgili. Şimdi o zaman direktmen başlayalım. Şimdi elimizde ne var arkadaşlar? İlk başta ben şuradan başlamak istiyorum. Garebe Divanı'ndan. Ee, ne kadar var? üç yüz kırk üç tane vergi mührü var. Ben vergi mühürlerimi arkadaşlar daima bu arkadaşa kullanıyorum. Şey, kuvvet küresi versi toplamak için. Bu küre e, cariyelerin tecrübesini artırıyor arkadaşlar. Bununla daha fazla devlet gücü alıyorum. Ben daima şeyimi, vergi mühürlerimi bunu kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. E, burada max itibar artı iki yazıyor. Yani ikiye kadar verebiliyorum. Bak dediğim gibi altmış dört bine yakın cazibem var ve yeteceğini düşünüyorum. Ben ne kadar basacağım? elli bin basmayı düşünüyorum. Bakalım ileriki dönemlere göre rakiplerimiz nasıl bir artış yapacak, ona göre daha fazla arttırırız. Şimdi dediğim gibi ilk başta buna kullanayım. E, ne kadar verdi? yüz kırk iki küre, gayet iyi. Şunların hepsini Jansere Hatun için kullanacağız. Şimdi bunları kullandık arkadaşlar. Sırada ne var? Dediğim gibi belirsiz, e, ne kadar vereceği belli olanlar var. Öncelikle şunlardan başlayalım arkadaşlar. Ne bu? iki ile beş arası cazibe verir. Hemen bunun ortalamasını alıyoruz. iki ile beşin ortalaması üç buçuk yapıyor. altı yüz yetmiş beş tane şeyimiz var. Hemen hesap yapalım. altı yüz yetmiş beş çarpı üç buçuk diyelim. iki bin üç yüz altmış iki cazibe yapıyor arkadaşlar. Bu iki bin üç yüz altmış iki cazibe vermesi lazım. Bakalım ne kadar Cazibemiz vardı? iki yüz on yedi cazibemiz vardı. Artı iki yüz on yedi dediğimiz zaman toplamda iki bin beş yüz yetmiş dokuz cazibemiz olması lazım. Bakalım gerçekten o kadar olacak mı? Tabi bu söylediğim ortalamaya göre arkadaşlar. Yani bunun e, daha fazlası da çıkabilir, daha eksiği de çıkabilir. Samimiyet etkinliğinde olduğu gibi. Hemen basıyoruz şöyle. Evet, ne kadar demiştik? iki bin beş yüz yetmiş dokuz. Hemen buradan bakıyoruz. iki bin beş yüz seksen yedi gayet iyi. Ortalamanın bir tık üstü, hemen hemen aynı geldi diyebiliriz. Bunu hemen yazabiliriz şöyle. iki bin beş yüz seksen yedi artı diyelim. Diğer belirsiz olan item şuydu arkadaşlar. Altın toka. Bu da altı ile on arası e, cazibe verir diyor. altı ile onun ortalaması sekiz oluyor. Yani altı yüz seksen taneyi sekiz ile çarpacağız. Toplam sekiz bin yirmi yedi vermesi lazım. Hemen basıyoruz bakalım. Evet, sekiz bin yirmi bir geldi. Ne kadar az geldi? altı az geldi. Yani altı cazibe daha az geldi. Olsun. Eksi zaman sekiz bin yirmi bir. Tamam. Ortalamaya göre gidiyoruz diyebiliriz. Sonraki itemimiz ne olacak? Şu arkadaşlar on altı taneymiş. Fazla bir şey değil. E bunun da ortalaması on bir ile yirmi, otuz bir, otuz bir yapıyor. Yaklaşık on beş buçuk. Evet, on beş buçuk, on beş diyelim biz buna. Bunun ortalamasını da on beş aldığımız zaman on altı çarpı on beş dediğimiz zaman sekiz bin iki yüz altmış bir yapması lazım. Dediğim gibi çok önemli değil zaten. Şuradan hemen girelim, tekrar kontrol edelim. sekiz bin iki yüz altmış iki artı bir fazla gelmiş. Tamam, olsun, o da iyidir. Artı diğer belirsiz itemimize bakalım. Şunlar var arkadaşlar. Bu da belirsiz. Bu da beş ile on arasında cazibe veriyor diyormuş. beş ile onun ortalaması yedi buçuk. dokuz tane var bu sandıktan. Yani dokuz çarpı yedi buçuk diyeceğiz. Ve çarpı cariye sayısı. Benim cariye sayım yirmi altı. Bunu cariye sayısıyla çarpacağız. dokuz çarpı yedi buçuk çarpı yirmi altı tane cariyem vardı. on bin on yedi yapması lazım. Hemen bakalım. Evet, on bin iki yüz altmış dört ortalamanın gayet üstünde geldi. Çok iyi. on bin iki yüz altmış dört diyelim. Şöyle artı. Onu da kullandık. Bakalım belirsiz olan item kaldı mı? Belirsiz olan item şu kaldı galiba sanırım sadece. Evet, başka bir şey göremiyorum. Bu kaldı arkadaşlar. Her biri on ile elli arasında veriyor. Bunun da ortalaması otuz. Hemen çarpalım. beş yüz otuz beş çarpı otuz dediğimiz zaman yirmi altı bin üç yüz on dört yapması lazım. Hemen bunları da kullanalım. E, yirmi altı bin dört yüz kırk dokuz oldu arkadaşlar. Orta, e, çok değil ama yine ortalamanın üstünde olması güzel. Evet, şimdi tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım elimizde ne kaldı diğer belirsiz olan itemlerden. Galiba bir şey kalmadı. Diğerleri hepsi kesin çarpı on tane veriyormuş. iki yüz yirmi beş yüz altmış kullandık arkadaşlar. Hemen cazibemizi kontrol edelim. otuz iki bin dokuz yüz doksan altı oldu arkadaşlar cazibemiz. Oldu mu? Şuradan baktığımız zaman ben göremiyorum. Evet, başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu yüzden direktmen bunları kullanabiliriz. Şimdi bunlardan kaç tane kullanmamız gerekiyor? Şöyle tekrar cazibemize baktığımız zaman otuz iki bin, yaklaşık otuz üç bin diyelim. Yaklaşık on yedi bin cazibe kullanmamız gerekiyor.
on yedi bin cazibe de yaklaşık bunun yarısı kadar kullanıyor. Bunların o zaman bir yüz tanesini kullanalım arkadaşlar. Zaten en fazla yüz tane kullanabiliyoruz. yüz tane kullandığımız zaman ne kadar cazibemiz olacak? Hemen hesaplayalım. yüz çarpı beş çarpı yirmi altı taneden on üç bin cazibe verecekmiş arkadaşlar. Tamam, bunları kullanalım bir yüz tane. Toplam cazibemiz kırk beş bin dokuz yüz doksan altı oldu arkadaşlar. üç bin tane daha yok. dört bin tane daha cazibe ihtiyacımız var. Ben hemen onu elli bine tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elli bin yirmi altı yaptım. Biraz fazla oldu. yirmi altı fazla oldu ama zaten şöyle diyebiliriz. Buradan günlük üç tane şey yapıyoruz ya, Garibe Divanı'ndan karşılıyoruz ya. Bunları yaptığın zaman zaten elli bin yaptığın zaman direktmen orası artacak. Yani üç, beş, altı falan gelecek zaten cazibe. Yani orası zaten sürekli elli binde kalmayacaktı, artacaktı. Önemli değil o yüzden. Ee, biz rakiplerimize gözdağı vermiş olduğumuzu düşünüyoruz arkadaşlar. elli bin cazibe bastık ve Eftalya suretimiz var. Bu da demek oluyor ki ben Eftalya'yı aldım, bunu da alabilirim demek. Rakiplerimiz hala aynı. elli bin cazibeyi bastık ve elimizde ne kaldı onu da gösterelim hemen. Elimizde yüz on bir tane şey kaldı. E, cazibe sandığı kaldı. Hemen bunun da hesabını yapalım. yüz on bir çarpı beş tane veriyordu. Çarpı yirmi altı tane yaptığım zaman on dört bin dört yüz otuzluk bir artış yapabiliriz arkadaşlar. Ee, ani bir artış yapabiliriz. Elimizde bu kaldı. Tabi ilerleyen dönemde etkinliklerden falan sağdan soldan yine itemler gelecektir. Daha fazla olacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. elli bin cazibemizi bastık diyelim. Ve rakiplerimizi bekleyelim bakalım. Etkinlik üç gün sürecek zaten. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlere Huawei App Gallery'de yapmış olduğu büyük bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. on bir on bir kampanyası. Ekranda da gözüktüğü gibi arkadaşlar, on bir Kasım günü oyun içi ilk satın alımınızda tam tamına yüzde elli Huawei puanı kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bu kampanya sadece bir günlük geçerlidir arkadaşlar. on bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde, yani Perşembe günü, zaten geri sayımda görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi yedi dakika sonra başlayacak. Yani ne demek oluyor şu? Diyelim ki oyun içinde beş yüz liralık bir paket aldığınız zaman arkadaşlar bunun iki yüz elli Huawei puanı olarak geri alabileceksiniz arkadaşlar. Bu kampanyayla beş yüz Huawei puanı kadar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki yapacağınız herhangi bir bin T L'lik oyun içinde şu an en yüksek paket bin iki yüz liralık. bin iki yüz liralık paket aldığınız zaman arkadaşlar tam tamına bir beş yüz puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu birinci kampanyası. Ve ayrıyeten arkadaşlar diğer kampanyalar da şöyle, e, herhangi bir destekçiniz olduğu zaman, yani bunu herhangi arkadaşlarınızdan destek aldığınız zaman, paylaştığınız zaman beş desteğe on Huawei puan, on desteğe yirmi Huawei puan ve on beş desteğe de kırk Huawei puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, kampanyamız bu da değil, bitmedi.
Kampanyada arkadaşlar o gün içerisinde beş yüz T L harcadığınız zaman arkadaşlar üç yüz liralık kupon kazanıyorsunuz ve bin T L'de harcadığınız zaman altı yüz T L değerinde kupon kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten müthiş bir kampanya yapmışlar. Hemen durumu özetleyecek olursak şöyle: bin iki yüz T L'lik bir paket aldınız diyelim ki beş yüz puan olarak geri aldınız onu arkadaşlar ve bin T L'yi de geçtiğiniz için üç yüz ve altı yüz T L'lik kuponları da aldığınız zaman dokuz yüz T L yapıyor arkadaşlar. dokuz yüz, beş yüz daha bin dört yüz Huawei puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kampanya. Ayrıca diğer kampanya ve promosyonlardan faydalanmak için arkadaşlar Discord kanalına katılabilirsiniz. Buradan daveti kabul ettiğiniz zaman Discord'da yapılan kampanyalardan ve diğer oyuncuların etkileşimlerinden faydalanabilirsiniz. Tüm bu ayrıcalıklardan faydalanmak için arkadaşlar siz de oyunu AppGallery üzerinden indirebilirsiniz. Oradan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Evet arkadaşlar, toplu taşımada olduğum için e, ses kaydını o an atamadım arkadaşlar. Sadece e, görsel olarak paylaşabildim videoyu, ekranını çekebildim. E, sonuç olarak kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Erçil Hatun'u kazandık. Bu e, ses montajını daha sonra yaptım. Gördüğünüz gibi ilk Erçil Hatun'umuzu aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.